Marmara Koleji 11. sınıf öğrencileri 4 takım halinde katıldığı İzmir World Scholars Cup yarışında büyük bir başarı göstererek Dubai'de düzenlenecek olan yarışlara katılmaya hak kazandılar. Yarışlarda İngilizce olarak tiyatro oyunu, bilgi yarışması, şarkı söyleme, yazı ve münazara alanlarında yarışan öğrenciler, öğretmenlerinin de katkılarıyla %100 başarı gösterdiler.
It's passed on. This parrot is no more. It has ceased to be.
Grup arkadaşları adına Kent Haber'e açıklamalarda bulunan Marmara Koleji 11. sınıf öğrencisi İdil Kına, 15 kişilik bir grupla Türkiye'de ilk defa İzmir'de düzenlenen World Scholars Cup yarışmasına katıldıklarını söyledi. İdil Kına, yarışın Türkiye ayağını başarıyla geçtiklerini ve 18 Haziran'da Dubai'ye giderek oradaki yarışlara katılacaklarını belirterek şöyle konuştu.
Çok büyük başarılar elde ettik. %100 başarı göstererek Dubai rounduna geçmeye hak kazandık. İki takımımız özel olarak davet edildi. İki takımımızın biri de ikinci, diğeri üçüncü oldu Türkiye genelinde.
Peki takımlar, iki takım var dedin. Farklı bir konseptte mi çalışıyor bu takımlar yoksa? Yani sergiledikleri şey ne takımların?
Hayır.
Ondan biraz bahsedersen.
İşte dört takım halindeydik ve hep lise takımı olarak yazı alanında işte yarıştık, münazara alanında yarıştık ve bilgi yarışmaları vardı.
Tamam.
O alanlarda yarıştık dört takımımızda. Ve bunun dışında tiyatro ve şarkı gösterileri yaptık. Ve bu yarışmaların dışında aslında oradaki diğer okullarla kurduğum sosyal ilişki ve gösterdiğim sosyal beceriler de puanlamaya dahil oldu ve başarılı olduk.